Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Videomun açıklama kısmında da yine iletişim numaramı bulabilirsiniz. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, videolarımı beğenerek, abone olmayan yeni gelen arkadaşlarımız kanalıma abone olarak destek olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bu benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı, güzel kalbinizden dolayı da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, burada ilk gördüğüm iki kişi böyle peş peşe düşüp bir yola gideceksiniz. Bakın, bir sorun halletmeye iki kişi ama birbirinize destek olacaksınız bu yolda bir sorun halletmeye. Yani e, bilmiyorum, bir kişiye e, yardım edebilirsiniz ya da bir kişinin size destek verdiği bir olayda e, bir sorunu halletmek için temiz bir yola gideceksiniz iki kişi arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyebilirim. Burada e, burada bir terazi görüyorum. Bu terazi şöyle söyleyebilirim. Hayatınızda denge kuramadığınız, sanki böyle huzur bulamadığınız bir ortam olmuş gibi. Yani e, şöyle söyleyeyim. E, bir şeyde hayatınızda bir dengesizlik var. Ya iş hayatınızda ya özel hayatınızda bilemiyorum ama bir şeyleri yerine oturtamıyorsunuz sanki. Yani e, kazançta da olabilir bu dengesizlik, bakın. Yani e, kazandığınızla harcadığınız e, aynı oranda olmazsa bu da bir dengesizliktir. Seversiniz karşınızdaki insanı, ilgiyi alakayı bulamazsınız. Hep siz ödün vermişsinizdir. Bu da bir dengesizliktir sevgili dostlarım. Yani bir yerde sanki böyle bir dengesizlik oluşmuş. Yani bir vefasızlık oluşmuş. Yani sen e, eğer ki özel hayatınla ilgili ise senin gösterdiğin vefayı karşından göremediğin zaman bu da bir dengesizliktir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Bakın, bir kuş sürüsü var. Bir kuş sürüsü e, kalabalık olduğu zaman bana bir yerden bir yere göç söyler. Yani sanki böyle bir nakliye, bir göç, bir taşınma, yani kalabalık olan kuş sürüsü, nasıl kuşlar bir yerden bir yere göçme zamanı, sanki bir yerden bir yere gitmek istiyorsunuz, göçmek istiyorsunuz ya da bunun planını yapıyorsunuz.
Ama e, belki de hani zamanı olduğu için sanki böyle biraz böyle toplu duruyor. Sanki zamanı vakti gelmemiş gibi ama e, bu kuşlar bana şunu söyler. E, yani siz bunu kafaya koymuşsunuz. E, kafaya koyduğunuz bu şeyi de yapacaksınız. Yani bir taşınmadır, şehir değişikliğidir ya da olduğun yerden ayrılma gibidir. Anladınız mı? Yani bazı şeyler oluştuktan sonra yani bu göç olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada şöyle söyleyeyim, bakın. Burada bir yere oturmuşsunuz ama karşınızda böyle iki tane küçük kalp duruyor. Bu iki tane küçük kalp yani aslında iki tane küçük kalp durduğu zaman bir konuda mantığınla kalbinin arasında kaldığın, merhametinle yani bilmiyorum o haksızlığın arasında kaldığın gibi bir şey olabilir. Yani senin verdiğin merhameti, iyi niyeti bulamadığın bir şekilde olabilir. Çünkü karşına almışsın, bunu düşünüyorsun, anladın mı? Yani bu iki kalp senin merhametini de simgeler, ilişkini de simgeler. Yani bir konuda haksızlığa uğradığın için düşündüğünü de simgeler sevgili dostlarım. Çünkü karşına almışsın, yani akıl, mantık böyle gidip geliyorsun ya da e, bir kalpte iki kişi vardır. Bunu da simgeler bak. Yani e, karar verme aşamasında olduğun, anladın mı? E, aklındakiyle ölüp yanındakinde yanındakiyle yaşlandığın bir olay da olabilir. Bu karşındaki iki kalp sevgili dostlarım. Ya da bir konuda ciddi bir karar vereceğini de söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da böyle e, bir huzur ortamı oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, uzun süredir böyle karışık karışık bir şeyler varmış. Aşk altta duruyor böyle. Her şey sanki birbirine girmiş hayatınızda gibi. Yani ne yapacağını, ne edeceğini bilemediğin, ne karar vereceğini bilemediğin bir şey olmuş sanki. Ama üst tarafta huzur var. Demek ki e, bir şeyler yoluna girmeye başlamış. Maddi ya da manevi karışıklığa bir son verilmiş. Yani orada bir huzur ortamı yaratılmış. Yani çok şükür artık bunu da aştık. Maddi manevi hani rahatladık dediğin sanki böyle bir ortam olmuş sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın elinizde bir kağıt var. Temiz bir kağıt. Bir şeyin sonucunu güzel alacaksınız. Orada bir bina gördüğüm için bu genellikle sağlıkla ilgili olabilir. Korktuğunuz bir şeyin sonucunu temiz bir şekilde alacaksınız. Ya da e, bu temiz kağıt bana şunu da söyler. Yani hastanede bir yakınınız vardır, evde bir hastanız vardır, bununla ilgili bir korkunuz vardır. Bunun güzel haberini alabilirsiniz. Bunu, e, yani bu temiz kağıt ve bina bunu da simgeler sevgili dostlarım. Yani üzüldüğüm bir şey vardır, bir hastam vardır, hastanede bir e, tahlilim vardır, bir korkum vardır. Bunun sonucunu e, temiz alabilirsiniz. Yani bu sürecin iyi geçtiğini duyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir şeye karşı böyle direniyorsun. İnat ediyorsun ve direniyorsun. Yani kabul edemediğin bir şey olmuş. Yani burada birisini rakip görüyorsun sanki. Yani bir konuda böyle bir direncin var. Böyle elini yaslamışsın. E, direneceğim diyorsun. Vazgeçmeyeceğim diyorsun. Yani mücadele edeceğim diyorsun. Sanki böyle e, bir orada bir orada gördüğüm için aynı olaya mola verip verip sanki devam ediyorsun gibi. Anladın mı? İnatçı davranıyorsun. Yani rakipli, rakibimi ya da rakiplerime yenilmeyeceğim. Hani bak e, kaçtı dedirtmeyeceğim. Bak yapamadı dedirtmeyeceğim gibi böyle inatla bir yerde duruyorsun. Bence e, insanın e, inatlaşacaksa evet güzel bir şeyler için kendiyle inatlaşması güzel bir şey. Yani birine küserek inatlaşmak değil, işinde inatlaşmak, eşinde inatlaşmak, evinde inatlaşmak. Yani daha iyi bir ortam e, ya da hak ettiklerini alma gibi, anladın mı? Bu işinle de ilgili olabilir. Yani ayağını kaydırmak isteyen birileri vardır ama sen azimle devam ediyorsundur. Yani bu benim hakkım, ben hakkımı alacağım. Ya da evinin içinde öyle bir şey olmuştur ki e, yani bir şeye şahit olmuşsundur, bir şey görmüşsündür. Yani ben e, bu kadar emeğimi boşa harcamayacağım. Evet, ben bu konuda inatlaşacaksam inatlaşacağım. Emeklerimi boşa harcatmayacağım gibi bir inatta olabilir. Yani mücadeleyi bırakmadın ama sanki dediğim gibi hani bir kere oluyor, sanki tekrar mola veriliyor, tekrar oluyor gibi. Anladınız mı bu mücadele? Yani böyle bir şey var sanki sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da şöyle söyleyeyim, bir konuda böyle gözleri dışarı çıkmış bir kadın var. Yani e, pal taşı gibi açılıyor. Yani şaşkın şaşkın, yani ne yapacağını bilemeyen sanki bir kadın. Gözleri dışarı çıkmış. Ya bu e, haset eden bir kadındır, anladın mı? Bir şeyi bozmaya çalışırken yanıldığını gören ya da e, nazar, göz, anladın mı? Senin evinin içine e, bu nazarla, gözle etkili olan, anladın mı? Haset bir kadını da söyler sevgili arkadaşlarım. Yani e, çekemeyen birisini de söyler bize sevgili dostlarım bu. Evet arkadaşlar, bir konuda burada ayağa kalkmışsınız ama yani e, bakın, bir erkek çok dikkatli ve tutumlu olmaya karar vermiş sanki. Yani kendi gücümle ayakta duracağım diyor. Anladınız mı? Yani bir bitiş, bir batış, bir son olmuş sanki. Ama tekrardan böyle ayağa kalkacak olan bir erkek var. Sanki böyle tekrardan o yaralarını saracak. Anladın mı? Yani cebidir yarası, ilişkisidir yarası, Yaptığı hatadır yarası. Tekrardan güçlenecek, o yaralarını saracak, ayağa kalkacak, yoluna devam edecek. Üst tarafta da güzel, aydınlık bir yol var sevgili arkadaşlarım zaten. Evet sevgili dostlarım, burada bir tane at nalı çıkmış arkadaşlar. At nalı şanstır arkadaşlar. Yani hayatında şanslı bir döneme gireceğini de söyler. Yani bir konuda şans elde edeceğini de söyler bize. Yani yaptığın bir şeyde, işinde, ilişkinde, beklediğin bir kağıtta, bir dosyada, bir evrakta, yani bir şansın seninle birlikte olacağını söylüyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da bir yolculuğunuz var. Kafaya koymuşsunuz. Ee, bir olduğunuz yerden böyle bir uzaklaşacaksınız. Bir yolculuğunuz var. Artık böyle sanki e, özlediğiniz birileri var sanki. Onun yanına gitmek istiyorsunuz. Yani e, oraya gidersem sanki böyle biraz rahat edeceğim, rahat düşüneceğim dediğiniz bir ortam oluyor arkadaşlar. Bir yolculuğa karar vermişsin, kafana koymuşsun. Oraya da gideceğim diyorsun. Yani gittiğin yerden de böyle sanki biraz kalacaksın. Yani bir süre e, olduğun yere, olduğun mekana, olduğun eve, olduğun haneye gelmeyi düşünmüyorsun. Yani bir süre sanki orası üst tarafı o kadar güzel ki güneşli böyle, orada huzur bulacağına inanıyorsun. Yani olduğun ortamda demek ki bunalmış, sıkılmışsın, hani bir gitsem. Yani bu gittiğin çocuğunun yanı olur, ananın babanın yanı olur, arkadaşının yanı olur. Yani çıkacağın küçük bir seyahat olabilir yalnız başına. Sevdiğin yanına gitmek olur ama kafana koymuşsun yani o yola gidiyorsun. Yolun temiz. Orada da bir sürede dönmeyeceksin gibi görüyorum. Çünkü geriye dönüş yolu birazcık e, uzak duruyor. Onun için zaman aralığı veriyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada bir kadın var. Ee, şöyle söyleyeyim yalnız, bakın bu kadının tam şu alnının ortasından bir delik geçmiş. Yani e, bu kadın e, himfikirli diyebilirim. Ben bu deliği gördüğüm için söylüyorum. Himfikirli bir kadın var arkadaşlar. Yani bu şöyle söyleyeyim. Siz bunu görmemezlikten gelebilirsiniz. Siz bununla ilgilenmiyor görünebilirsiniz ama bu kadın hala kafasında kırk tilki geziyor. Yani bu kadın bir şeylerden vazgeçmemiş. Bu kadın hala uğraşıyor. Bu kadın kötü. Anladınız mı? Kafasının önünde gördüğüm delikten dolayı söylüyorum. Alt tarafı da karanlık bir kadın. Yani hayatınızın içine bomba gibi bir şeyler düşürebilir bu kadın. Yani bir lafla, bir sözle, yaptığı kötü enerjilerle bu kadın bir şeylerle uğraşıyor. Yani bu kadın birilerini ayırmak için uğraşan birisi arkadaşlar. Yani ev ortamını, ilişki ortamını, iş ortamınızı anladınız mı? Bir şekilde sekteye uğratmaya çalışan bir kadın bu. Yani e, Yani dediğim gibi üst taraftaki gördüğüm yazılardan da söylüyorum. Bu hala bir şeylerden vazgeçmemiş, hala bir şeyler yapıyor. Eğer şüphelendiğiniz böyle birisi varsa evinizden, hanenizden de uzak tutun sevgili arkadaşlarım. Çünkü rahat durmuyor. Bu vazgeçmez. Bunun kafasında hinlikler var. Evet sevgili arkadaşlarım, bakın burada da bir böyle sinek çıkmış. Yani kocaman kara sinekler olur. Öyle bir sinek var arkadaşlar. Bu bir konuda senin bir kuruntu yaptığını, kafana bir şey taktığını, anladın mı? Bir endişenin olduğunu, bunu söyler bana. Yani senin kafanda vız vız dönen bir şey var. Anladın mı? Bir konuda endişelisin, kuruntu yapıyorsun, huzur bulamıyorsun, karşındaki insana güvenmiyor olabilirsin. Ya da o insan benden uzaklaştı, şimdi ne yapıyor diye düşünebilirsin. Yani kafanın içinde bu sinek vızıldayıp duruyor. Uykularını kaçırıyor bu. Yani bu seni dediğim gibi kuruntu, vesvese, huzursuzluk rahat bırakmıyor. Ee, sanki birini merak ediyorsun. Ne yapıyor, ne ediyor, aklın, fikrin e, orada sanki. Yani bu e, bir annesindir, çocuğunu merak edersin. Anladın mı? Yani bir eşsindir, eşinin bir şeyi vardır, onu merak edersin. Ya da ayrılmışsındır sevgilinden, şu anda ne yapıyor, ne ediyor haber almaya çalışırsın. Bunun gibi bir şey olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da bir haber var ama bu haberle birlikte bir gözyaşınız olacak. Yani hak etmediğiniz bir haberle, bir olayla karşı karşıya kalabilirsiniz. Böyle gözyaşı var arkadaşlar. Aşağı doğru akıyor. Sen yukarı doğru bakıyorsun. Yukarıda da bir kuş var, bir haberle gözyaşı var. Ummadığın bir şeye de şahit olabilirsin. Ya da aldığın haber senin sinirlerini bozabilir. Bu olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada hanenizin içine misafir var arkadaşlar. Misafiriniz geliyor. Ama siz bu gelen misafiri gerçekten kollarınızı açarak karşılıyorsunuz. Çok mutlu olacaksınız. Çok sevineceğiniz bir misafiriniz var. Çok da mutlu oluyorsunuz onun gelmesine. Evet, burada ince bir erkek, uzun boylu, böyle ince yapılı duruyor. Bu bir e, nasıl söyleyeyim, bir yola gidiyor ama bu erkeğin gittiği yol önünde böyle bir barikat oluşmuş sanki. Yani bir işle ilgili, bir e, bilmiyorum olayla ilgili böyle bir yere gitmek istiyor ama önünde barikat oluşmuş. Biraz daha süresi var diyelim. Üstünde iki rakam var, iki vakit sonra ancak bu yola gidebilir iş için falan. O barikatı anca aşabilir. Ya da e, kapalı bir yerdedir. E, evine, hanesine, yuvasına ya da uzak bir yerde çalışıyordur. Gelmek istiyordur. Anladın mı? Sanki ikili bir vakti var. Yani e, İki hafta, iki ay gibi bir vakti var sanki bu erkeğin bu süreci aşmasını, bu önündeki süreci aşmasını diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da iki tane balığınız çıkmış arkadaşlar. Yalnız balığın biri avucunuzda, bir kısmetiniz çok yakında avucunuzun içinde olacak da birinin biraz daha süresi var diyebilirim. Evet sevgili arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.